Kim Min-jae Fenerbahçe'den gidiyor. Nereye gidiyor? Fransa'ya. Hangi kulübe? Rennes. Detaylar Ahmet Selim Kul'da özel bir haber. Hemen Ahmet Selim hızlı bir şekilde aktar bize.
İnce teşekkürler. Fenerbahçe'de beklenen ayrılık gerçekleşiyor. Kim Min-jae Sarı lacivertlere geçtiğimiz yaz transfer olmuştu. Bir yılda gerçek anlamda iz bıraktı. Fakat e, Kim Min-jae Fenerbahçe'den ayrılıyor. Dün antrenmana çıkmamıştı. Dün hatta bu antrenman konusunda ısrarla antrenman olmadığı yönünde böyle bir haber e, yayılmaya çalıştı. Yani e, böyle bir inanış oldu ama dün antrenman vardı. Kim Min-jae katılmadı. Bugünkü antrenmana da katılmadı. Transfer görüşmeleri gerekçesiyle katılmamıştı. Rennes kulübü uzun süredir Kim Min-jae'yi ısrarla istiyordu. Teknik direktörüyle Kim Min-jae görüşme yapmıştı. Biz aslında e, uzun süredir bunu anlatmaya çalışıyoruz. Kim Min-jae'nin Fenerbahçe'de kalma ihtimalinin çok düşük olduğunu hep vurguladık. Çünkü Kim Min-jae e, görüşüyordu hocalarla, rakip takımların hocalarıyla görüşüyordu. Kariyer planlaması adına böyle böyle bir ayrılık düşünüyordu. Ee, sonuç olarak da Rennes Kulübü Fenerbahçe Kulübü ile anlaşma sağladı. Ee, yirmi milyon euro civarında bir bedel. Tam rakamı bilmiyoruz henüz. O yüzden böyle genel bir ifade kullanıyoruz. Ee, yarına kadar bu rakamı da öğreneceğiz e, net bir şekilde. Ne şunu söyleyebiliriz ki artık Kim Min-jae'nin transferi e, buradan hani iptal olma ihtimali mucizeler ötesi. E, Kim Min-jae önümüzdeki sezon çok yüksek ihtimalle Fenerbahçe forması giymeyecek. Rennes kulübünün yolunu tutuyor Kim Min-jae. E, tabii Fenerbahçe taraftarları e, çok seviyordu Kim Min-jae'yi. Bundan dolayı üzgünler bu ayrılıktan dolayı. Ama Fenerbahçe muhtemelen o bölgeyle ilgili yeni bir planlamaya da gidecektir. Onu da yine araştır, araştırdıkça izleyicilerimizle paylaşacağız.
Teşekkür ederiz hocam. Şimdi tabii vallahi hani futbolumuzda kalbur üstü stoper işte. Marcao, Kim Min-jae bunlar iyi stoper.
Marco stoperdi.
Bu oyuncu için ne diyorsun? Kim Min-jae hocam rakip de oldun, oynadın. Karşı da oynadın.
Fiziksel müthiş. Birebirlerde müthiş. Geriden oyun kurmada zaman zaman Salah'ı da öyle. Zaman zaman hata yapabiliyor geriden oyun kurmalarda. Bak e, müthiş oyuncu. Türkiye için ideal bir oyuncu. Zaten öyle olmasa <coughs> Fransa Rennes kulübü alır mı? Onu alacak, satacak bir sene sonra.
Tabii.
Onun için alıyor. Onun için alıyor.
Yatırım yapıyor.
Ee, bence o Serdar da var mesela şimdi. Belki o, o da bir alternatif olabilir. Serdar da yedek bekliyordu.
Bir de bugün Beşiktaş genç bir stoper aldı hocam. Sen biliyorsun Rize'den.
Ya bak şimdi. Ya ben sana bir şey... E, Emirhan Topçu.
Emirhan.
Evet.
on beş yaşında A takımı aldım bu çocuğu. on beş Emirhan Topçu.
Rize'deyken.
Rize'de on beş yaşında. Arkadaşlar bak.
Vay.
Şimdi adam Beşiktaş'a geldi.
Maşallah.
Bu kupa bu çocuk <laughs> çok iyi. Müthiş de orta saha oynuyor. Daha sonra stopere aldılar onu. Bak geliştirdiler. Yani bence Beşiktaş geleceğe yönelik çok iyi bir iş yaptı.
Zeki abi.
Ya, Rennes Kulübü ile anlaşmıştı aslında Kim Min-jae konusunda Fenerbahçe de. Rennes Kulübü e, geçen hafta anlaştılar. E, son birkaç gündür o yirmi milyon euro serbest kal- kalır maddesi vardı ya.
Onu mu kullanmışlar?
İşte on yediye on sekiz olur mu falan derken Fenerbahçe dik durdu. Hayır, yirmi milyon euroyu veriyorsanız alın. Yani bu iş yirmi milyon euroya bitti. Hani yarın öbür gün on yedi on sekiz yazılabilir. E, Fransa basınında çıkabilir ama Fenerbahçe hiç geri adım atmadı.
O zaman yirmi milyon iyi değil mi Zeki abi?
Serbest kalır maddesi neyse onu verirseniz e, zaten ayrılıyor oyuncu biliyorsun. Orada yazdığı için. E, sonuna kadar direndi Fenerbahçe ama yirmi milyon euroyu da verdi Rennes Kulübü. Çok büyük transfer. Yani Fenerbahçe'nin kasasına iyi para girdi. Ki burada yayın yaparken iki bin on dokuz yılında hiç unutmuyorum. E, cep telefonuma tak diye mesaj geldi. E, scout falan da değil ha. Bir futbol sever, onu söyleyeyim. E, bir büyük takımımız stoper arıyor. Ara transfer dönemi yine. Kim Min-jae ismini e, yazmış bana. Sonra işte Fenerbahçe'ye transfer olunca bana onun görüntüsünü attı. Baktım, araştırdım. E, silmemişim de mesajı. Yani e, ne oyuncular var futbol severlerin takip ettiği e, ve sonunda böyle oyuncular gelip işte doğru zamanda doğru yerde olunca e, transferden de para kazanıyorsun. Az önce hani Hikmet Hocam'ın dediği gibi transfer nedir diye sordun ya. Doğru hamle yapmak, takımın dokusuna doğru oyuncuyu alabilmek. İlaç yani transfer benim için.
Şimdi Allah var. Ee, evet Vitor Pereira değil mi Zeki abi? Çok beklenenin altında kaldı. Ama bugün bakın şimdi bazı
Hikmet Hocam,
Ya
insanların da hakkını
Hikmet Hocam pozitif
beklenen,
teslim etmek lazım.
düşünüyor Hikmet Hocam.
yani şimdi neye göre beklenenin altında kaldı?
Vitor Pereira konusunda.
İşte hocam çok eleştirildi ya, işte inat etti üçlü savunmada bu sisteme uymuyor, hani takımı şampiyon yapamadı gibi. İşte Mesut Özil sürecini bir türlü götüremedi deniliyor. Ee, krizleri umursamadı deniliyor. Hani teknik adamın krizler çok mu e, umrunda olmalı? Çünkü bununla ilgili çalışan profesyoneller var, işte psikiyatrlar var değil mi hocam?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bak, ülkemizde zaman zaman oyuncu gruplarının teknik adamla ilgili çelişkili tavırlarını görebiliyoruz. Bence Vitor'un gitmesinin en büyük sebeplerinden biri odur.
Hmm.
Enteresan.
Nokta. Bitti. Şimdi gelelim kimin transferine.
Evet.
Şimdi Salah'ı sol bek gibi oynuyor. Yani e, içeri Serdar, Salah'ı Novak'ta. Çok alternatifli bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Mutlaka oraya iyi bir stoper alacaklardır.
Tabii ki.
Mutlaka alacaklardır ama elindeki kadro bile şu anda bak ya öyle diyorsun. Samuel'i sağ tarafta kim oynattı? Kimi kim getirdi? Arda ilk oynatan kim?
Evet.
Doğru.
Hata yapabiliriz biz teknik adamlar.
Muhammed'i oynattı.
Eleştiri de eleştiri de yapabiliriz. Olabilir. Eleştiri. Taraftarın eleştirmesi güzel bir şey, normal bir şey. Çünkü yukarıdan üstten seyrediyorlar. Onlar da görüyor birçok şeyi. Fakat sıfır bir takıma on beş tane futbolcuyu monte etmek kolay iş değil. sıfır bir takıma. Trabzonspor niye avantajlı diyorum? Ya yüzde sekseni takımın aynı. yüzde sekseni aynı. Üzerine inşa ediyor. Bir de sıfırdan on beş tane futbolcu aldın, sahaya çıkıyorsun. Nasıl olacak bu iş? Kolay mı öyle ya? on beş tane yeni gelen oyuncu. Ya on dört tanesi zaten yabancı. beş ayrı ülkelerden geliyor. Diyelim ki hadi üç üç aynı ülke olsun. Kültürü farklı, dili farklı, yemeği farklı, oturması farklı, konuşma, ses tonu farklı. Ya arkadaşlar yani evde bir on kişilik, yedi kişilik, altı kişilik ailede bile evin içerisine girdiğin zaman çok farklı şeyler olabiliyor.
Anlaşmazlıklar tabii.
Evet.
Dolayısıyla bütün bunları göz önünde almak gerekiyor. Onun için e,
Santrafor'a ihtiyacı var mı Fenerbahçe'nin hocam?
valla ben Serdar'ı beğeniyorum. Kim ne derse desin.
Milli takımımızın golcüsü şu anda.
Ya arkadaş adam oyuna her girdiğinde pozisyona giriyor. Ne diyorsunuz siz ya?
Evet.
Ya bakıyorum bazen çocuğu şey görüyorlar. Türk diye mi görüyorlar anlamıyorum ya. Ya oyuna girdi golü sıfır sıfırdı maç. Serdar oyuna girdi, maç değişti. Her maçta aynısı oluyor. Milli takımda da oluyor.
Evet.
Dolayısıyla Trabzonspor'un santraforu kim? Cornelius. Bir önceki
Charlotte.
Charlotte.
Charlotte. Size'larına bak. Aynı.
Aynen.
Aynı.
Türkiye'de özellikle bu türde geç Sivas'ın santraforu Yatabare her topa vuruyor.
Yatabare.
Müthiş. Şuraya geleceğim. Yani ülke futboluna göre de dokuz numarayı ya Şampiyonlar Ligi finali Mane santrafor başladı. Diaz solda, e, Muhammed Salah sağda. Firmino oyuna girdi. Liverpool pozisyonlara girmeye başladı. Yani size'lı oyuncu çok önemli. Özellikle bizim ülkemiz için. Şimdi Trabzon'dan en basit ya. En basitini. Diğer diğer ligdeki takımlara da bakın.
Weghorst için ne diyorsun mesela şimdi? O da size'da değil mi? Zeki abi merak ettiğim sorulardan birisi de bu.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Aynen, uzun boylu. bir doksan yedi.
Yani orayı ülkedeki bizim Türkiye'de ya kulübede öyle bir hazır oyuncun olacak. Oyuna sokup oyunu değiştirecek. Her an değiştirebilecek. Veya oradaki oyuncu fiziksel kapasite. Ya şimdi santraforlara bakıyorsun. İsim vermeyeceğim. Adamın önde pres yapacak kuvveti yok. Baksın içinde gol vuruşu varmış. O zaman şakır şakır gelmen lazım.
Evet.
Sen o takım değilsin. Orta sahne olacak. Çat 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 top sende kalacak. Kanatlardan geleceksin. E içerideki de baksın içindeki de vuracak. Bazen olmuyor. O zaman uzun adama ihtiyacın oluyor. Kuvvetli. Mesela Başakşehir'in o İtalya'dan gelen santroforu
Okaka'yı mı diyorsun?
Okaka. O da değişik bir oyuncu. Alanya'da aynı. Akeza e, Malatya düştü ama Tete. Farklı bir oyuncu.
Evet tabii.